Yanımda Honor X7 var ve size nasıl yumuşak sıfırlama yapılacağını göstereceğim. Cihazınızı zorla yeniden başlatmak için güç tuşuna ve ses kısma tuşuna aynı anda basın. 10 saniye boyunca basılı tutun. Yumuşak bir titreşim hissedince iki parmağınızı kaldırın ve cihaz yeniden başlayana kadar bekleyin. Hepsi bu kadar. İşlem tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğeni bırakın.